Merhaba arkadaşlar, Papilon Savunma Teknolojileri hisse analiz güncellemesi için karşınızdayım. Aslında analizini en son yaptığımızdan beri çok fazla bir hareket e, alanı değiştirmedi ama o kadar çok istek var ki özel bir video çekmek istedim. yirmi altı Kasım'da yapmışız en son analizimizi. yirmi altı Kasım'da yaptığımızda fiyat bu bölgedeymiş arkadaşlar. on beş nokta seksen altı gibi bir fiyattaymış. Şimdi özellikle on dört nokta doksan sekiz desteğini işaretlemiştik. Çok çok kritik ve önemli diye bu destekte tutunmayı başardı. Fakat on dokuz nokta elli sekiz direnci çok önemliydi ve bu direncin üstüne bir türlü atamıyor. Aslında canlı yayınlarda da e, soruldukça birkaç kere e, güncellemesini yapmıştık. Şimdi e, yine aynı şeyi söyleyeceğim aslında. Hala on dokuz nokta elli sekiz üstüne bakın direnç kaçıncıdır, buraya yaklaştıkça satışıyor ve hala bu direncin üstünde bir kapanış gelmediğini görüyoruz. Bunun üzerinde kapanış gelmesi oldukça önemli, kritik arkadaşlar. Gün kapanışı olmalı. Şimdi baktığımızda şöyle fiyatımızı biraz sağa çekelim. Şöyle baktığımızda destekleri bakın yukarı taşıdığını görüyoruz. Direnci kıramıyor ama destekleri yukarı taşıdığını görüyoruz. Bu güzel, tamam. Ama dediğim gibi on dokuz elli sekiz üstü kapanış bizim için oldukça önemli olacaktır. Kısa vadeye baktığımızda bu iki bölge arasında, yani on dokuz elli sekiz ve on dört nokta doksan sekiz arasında baktığımızda şurada bir kırılım ve destek direnç bölgemiz var. Burası bakın destek olmuş. Ben buraya fiyat etiketi de atayım. Bu bölge tuttuğu sürece yukarıyı zorlayacak gibi görünüyor. Ama işte kritik seviyemiz on dokuz nokta elli sekiz. Şöyle sağa çekelim bu fiyatı da. Ve on dokuz nokta elli sekiz kırılıp üstünde kapanışlar geldikten sonra takip etmemiz gereken bölge yirmi bir nokta elli sekiz direnci arkadaşlar. Hemen şöyle çekelim. İşte henüz on dokuz nokta elli sekiz üstüne atamadığı için tabii bu bölgeye gelemiyor. Fakat şu bölgede baktığımızda yukarı bir şu direncin üstüne attığı için yukarı bir impuls hareketi de oluştuğunu görüyoruz. Yani şöyle gösterecek olursam bakın şöyle bir çıkış hareketi var. Düzeltmesini yapmış. Güzel bir elli Fibonacci. Hatta dalgayı şuradan alsak dört saatlik analiz yapıyormuş gibi. Hatta geçeriz şimdi. Şöyle geçelim bakalım.
Şu büyük Fibonacci'yi kaldırırsak gözümüz karışmayacak. Bakın buradan gelen bir yükseliş hareketi var. Düzeltmesini yapmış elli seviyesine kadar. Buradaki destek bölgesi bakın dirençmiş, kırılmış, üstünde tutunmuş, destek görevini görmüş ve yukarıya doğru gitmek istiyor. on dokuz elli sekiz üstünde de kapatırsa e, o zaman görüntü çok daha pozitife dönecek ve yani destekleri bakın kademe kademe yukarı taşıdığını görüyoruz. Güzel bir görüntüsü var ama e, benim için önemli olan dediğim gibi on dokuz nokta elli sekiz üstü kapanış. Bir R S I'ını da kontrol edelim. Bakın yükselen bir impuls sonrası düzeltmesini sonlandırmaya çalışıyor. E, R S I orta bölgede arkadaşlar. E M A'ya bakalım. <clears throat> Evet, E M A yüz üstüne atmış. Bakın bu bölgede E M A yüz üstünde kapanış yoktu. Gelmiş E M A yüz üstünde kapanış yapmış. Sonra destek almış. Hala E M A yüz üstünde tutunduğunu e, burada e, yukarı yönlü gitme isteğini görüyoruz. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil arkadaşlar ama on dokuz nokta elli sekiz üstünde şu direnç bölgesini bir aşıp üstünde kapanış getirirse çok daha e, pozitife döneceğini düşünüyorum fiyatın. Eğer böyle bir şey olursa tabii ki yirmi bir nokta elli sekiz ve yirmi yedi nokta kırk altı dirençleri önümüzde. Şöyle çekelim bunları da şöyle güncellemiş olalım. yirmi yedi nokta kırk altı üstünde kapanış geldiği takdirde tepe direncimiz var bakın. Silinmiş, şöyle çizelim tekrar. kırk beş nokta on sekiz direnci takip edilmeli. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok istek vardı. O yüzden bir güncellemek istedim. Hoşça kalın.